Abi, en çok beklediğin 5 oyunu bize sayar mısın?
En çok beklediğim benim, değil mi?
Evet.
Bana göre.
Sana göre.
Çok bilinen bir oyun mu bilmiyorum. Palworld'le Valheim'ı sanki böyle bir harmanlamışlar gibi. Light of Motiram ya da Motiram, nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Light of Motiram'ı 1'e koyalım. Light No Fire bence türün sevicisi birçok kişi için çok beklenen bir oyun. Ben de aşırı bekliyorum ve merak ediyorum. Trailerını falan 5 kere falan izlemişimdir yani. O kadar keyiflendirdi beni. Light No Fire'ı 2'ye koyarım. Ark seven bir insan olduğum için dinozorlar minozorlar Ascended'ı da oynadım. Ark'ı 3'e koyarım. Ark 2'yi tabii ki. Subnautica'yı deli divane oynadım zamanında. Oyunu bitirmek için değil, eğlenmek için oynadım ve deli gibi oynadım. Subnautica 2'yi 4'e koyarım. Son olarak da açıkçası öyle merak ederek beklemiyorum. Ha, merak ediyorum ama nasıl merak ediyorum? Bizden çıkacak bir oyun olduğu için, Elraenn yapacağı için, Tuğkan abi yapacağı için Rigrat'ı merak ediyorum. Ve Stranded Deep'i de severim zaten. Elraenn'in de Stranded Deep sevdiğini bildiğim için ona yakın bir oyun yapacağını tahmin ediyorum. Videolardan da öyle gördüm. Rigrat'ı 5'e koyarım abi.
Harika.